Merhaba arkadaşlar. C, C++ derleyicileri ve editörleri neler? Kısaca ona bakalım şimdi. Derleyiciler Microsoft'un Visual C++'ı var. Windows ortamında çalışıyor. GCC derleyicisi var. Hem Windows hem Linux ortamında çalışıyor. Intel'in C++ derleyicisi var. Kendisine ait bir ID'si var. C++ Builder'ın bir yine kendisine ait bir ID'si var. Bunlar işte bizim kullandığımız Dev C++, CodeBlocks veya Eclipse hangi C editörünü, hangi C derleyicisini kullanıyor dersek GCC derleyicisini kullanıyoruz. Ve bu CodeBlocks olsun, Eclipse olsun, Dev C++ olsun, bunları kurmadan önce, bu editörleri kurmadan önce MinGW yazılımını, yani derleyicisini kuruyoruz öncesinde. Ondan sonra bunları kuruyoruz. Ona dikkat etmemiz lazım. Bu editörlerin web adresleri de Eclipse.org, CodeBlocks.org şeklinde Google'a yazdığınız zaman zaten doğrudan ilk olarak çıkacaktır. Bir C, C++ programının yapısı, yani şablonu nasıl dersek, önce başlık, yani kütüphane dosyaları yazılıyor. Yani diyez include ifadeleriyle kütüphanelerimiz çağrılıyor. Stdio h gibi. C++'da stdio'nun karşılığı olarak iostream var mesela. Ama bu kütüphaneler, C'deki kütüphanelere doğrudan C++'da çağırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Printf, scanf gibi komutlar stdio'yu istiyor. Cout, cin gibi komutlar da iostream istiyor. Yine her C, C++ programının bir main fonksiyonu içerisinde yer alıyor dedik. Ve aç kap süslü paranteziyle başlıyoruz. Önce değişkenleri tanımlıyoruz. İşte int a demişiz mesela. Daha sonra program ne iş yapacaksa onunla ilgili komutları yazıp return 0 ve kapa paranteziyle, hani algoritmamızdaki dura karşılık gelecek şekilde kapatıyoruz. Include komutunun anlamı nedir dersek, bir defa şunu bilelim. C, C++ programında derleyici ilk önce diyez işaretiyle başlayan ön tanımlayıcıları çalıştırıyor. Diyezle başlayan diyez include var. Diyez define var. Bu da sabit tanımlamak için veya sabit bir fonksiyon tanımlamak için de kullanılıyor. Bunları önce çalıştırıyor. Daha sonra main fonksiyonuna geçmiş oluyor. Hazır kütüphane fonksiyonları h uzantılı olarak saklanıyor. Bunları çağırmak için de diyez include şeklindeki deyimini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. İşte diyez include stdio dediğimiz zaman biz aslında neyi çalışıyoruz? İşte printf, scanf gibi fonksiyonları kullandığımız zaman bu kütüphaneye ihtiyaç duyuyor. İşte getch komutu mesela Conio H kütüphanesine ihtiyaç duyuyor mesela. Matematiksel fonksiyonlar math kütüphanesine ihtiyaç duyuyor. Bunları hangi komut veya fonksiyonu kullanıyorsak onun içinde bulunduğu kütüphaneyi de include etmemiz lazım. Programımıza eklememiz gerekiyor. Include komutu ile yazılan kütüphane isimleri o derleyicinin, mesela MinGW'nin include klasörü içerisinde yer alır. Bir C, C++ programını nasıl sonlandırıyoruz? Sonlandırırken C, C++ programı normal düzgün sonlandıysa derleyici sıfır değerini geriye döndürüyor. Biz de o yüzden anormal sonlandıysa sıfırdan farklı bir değer döndürüyor. Biz de o nedenle her programımızı main fonksiyonu içerisinde kapama parantezinin önce return 0 ile bitiriyoruz. Bunun alternatifi nedir dersek return exit success ifadesini kullanabilirsiniz veya system pause gibi bir ifade kullanabiliriz. Return 0 bu şekilde kullanabilir dedik. Return exit success ise farklı bir kütüphane istiyor stdlib. Buna dikkat etmek lazım. Bir de Dev-C derleyicisinde özellikle bir sıkıntı var. Mesela return 0 yazsanız bile ekran çıktısını alamayabilirsiniz. Ekran çıktısı alabilmek için, ekrana hızlıca kayıp gittiğini durdurmak için geç komutu kullanıyor. Yani bir tuşa basıncaya kadar bekle. Geç komutu da Conio H kütüphanesini istiyor arkadaşlar. Bazı C, C++ derleyicilerindeki Türkçe karakterleri göstermiyor. Bunların Türkçe karakterlerini göstermesini istiyorsak işte Ş'yi, İ'yi, Ö'yü, Ü'yü ne yapacağız? Set locale komutunu kullanacağız. Yani şu komut satırını işte değişken tanımlama alanında aynı yere yazabiliriz. Set locale lc alt all Turkish şeklinde ifade yazarız. Bu komut ise hangi kütüphane istiyor? Local h kütüphanesini include etmeniz gerekiyor bunu kullanmak için.
Algoritmadan koda dönüşümü nasıl yapıyoruz? Dedik ki başlanın karşılığı aç parantezi, yani main fonksiyonu içerisinde. Java'da main fonksiyonu public static void main şeklinde tanımlanıyor. Veri girişi, yani gir ya da oku komutunun karşılığı scanf C'deki karşılığı, C++'daki de scanf'e ek olarak cin. Java'da da scanner sınıfından bir nesne üretiyoruz ve o nesneyle veri girişini okuma işlemini yapmış oluyoruz. Yazmak için ise akış şemamızdaki bu simgeler, bu üç simgede yazma amaçlı kullanılıyor. Bunun karşılığı olarak C'de printf, C++'da printf'e ek olarak cout, Java'da ise printf, print, println gibi ifadelerin hepsi de kullanılıyor. Ortak yazma komutu 3 dilde de printf, dikkat edin buna. Akış şemamızdaki işlem mi programlama dilini nasıl gösteriyoruz? Olduğu gibi birebir aktarıyoruz arkadaşlar. A eşittir A artı 1 ise A eşittir A artı 1 şeklinde yazıyoruz. Baklava dilimi, yani koşul belirten eğer ise şeklindeki ifadelerin karşılığı if else. Bir akış şemasının karşılığı ise genelde tekrar sayısı belli ise for döngüsüdür. Fonksiyon nasıl oluşturuyoruz? Fonksiyon nasıl çağırıyoruz? Fonksiyonda ismi ve aç kapı paranteziyle noktalı virgülle çağırıyoruz. Fonksiyon oluşturmak için de veri tipi, fonksiyon ismi, aç kapa ve süslü parantezler içerisinde fonksiyonlar yazılıyor arkadaşlar. Dur içinde kapa parantezini kullanıyoruz. C'de kapa parantezinin önüne return 0 ifadesini de getireceğiz. Printf ekrana yazdırma komutu 3 dilde de var. Nasıl yapıyoruz, yazdırıyoruz, formatı nasıl dersek, printf aç kapa süslü parantez içerisinde çıkış formatı ve değişken ya da ifadelerimizi koyuyoruz. Örnek verecek olursak diyelim int a eşit 13. Biz de ekrana a'yı şu formatta yazdırmak istiyoruz. Yani float tipini kesirli sayı şeklinde yazdırmak istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Ve önce a ve eşittir'i de yazsın istiyorum. Çift tırnak arasında a eşittir'i yaz. Ondan sonra %f diyorum. Yani çıkış formatı a'nın formatını kesirli hale dönüştürüyorum. Yani %f float şeklinde yazdır. A'yı int tipindeydi. Float sarmalını aldım ve a dedim. Dolayısıyla artık kesirli sayı şeklinde gösterecek. Eğer burada float ifadesini kullanmazsam ben a'yı, Ne yapacağım? Bir de %D demişim. Bu tam sayı şeklinde göster demek. A eşittir 13 şeklinde ne yapacak? Bize göstermiş olacak. Bu çıkış formatları başka neler var? %D tam sayı dedik. %U işaretsiz tam sayı. Yani negatif sayılar olmayacak. %F kesirli sayı, float tipi. %G üstel formatta ondalıklı sayı. %E üstel biçimde yine bilimsel formatta. %C tek bir karakteri, char veri tipini yazdırmak için. %S string veri tipini ya da karakter dizilerini yazdırmak için. %X sayısal değeri heksadesimale dönüştürüyor. Yani diyelim 10 ise bunu A'ya dönüştürüyor. %O da oktal yani 8'li sayı sistemine dönüştürüyor. Bunların haricinde bazı karakterler, mesela çift tırnağı ekrana basmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Slash çift tırnak. Tek tırnağı bastırmak istiyorsunuz. Slash tek tırnak. İşte biraz satırı geçmesini istiyorsunuz. Slash N. Bir tab boşluk bırakmak istiyorsunuz. Slash T. Backspace tuşuna basıldı, yani bir geri gelmek için. Slash B. Yine slash N ile aynı işi yapan, satır başı yapan enter tuşuna basılma işini yap gören slash R diyoruz. Bunları kullanabiliriz. İşte mesela A9 B12 ise demişiz ki bakın %D, yani A'yı temsil ediyor. A'yı bas önce, bir tab boşluk bırak. Sonra da %X demişiz. Yani B'ye tekabül ediyor o da. B'yi heksadesimale dönüştürerek yaz demişiz. Yani 9'u yazacak. Bir tab boşluk bırakacak. 12'nin hex karşılığı, heksadesimal 16 sayı sistemindeki karşılığı 12'yi ekrana basacak. Scanf'te de yine aynı printf'teki gibi çıkış formatını kullanıyoruz. Aynı çıkış formatı şeylerini. Yine değişken ismi, girilen değeri değişkende tutuyoruz. Bu değişkenlerin hepsi arkadaşlar, değişkenler bir bellek alanda tutuluyor. Bellek, bilgisayar bunları her belleğe de bir adres veriyor. İşte bu ampersandla siz o değişkenin bellek adresini ne yapmış oluyor? Belirtmiş, bellek adresini almış oluyor daha doğrusu derleyici öğrenmiş oluyor. <coughs> Bir de scanf'te çıkış formatındaki arada kullanılan ifadelere dikkat edeceğiz. İşte mesela veri girişi yaparken biz <clears throat> şu şekilde bir scanf tanımladıysak diyelim ilk değere 3 girdik. Daha sonra virgül kullanmışız. Mutlaka virgül kullanmamız lazım. Boşluk kullandıysak boşluk kullanacağız. Bu şekildeki formata dikkat edeceğiz.
<coughs> Bu programın akış şeması verilen programın kodlanması gösterilmiş bakın. Burada boş olan alana ne gelecek? Ekrana yazdırma işimiz yapılmış. Bakın girilen isim şeklinde. Değişken tanımlanmış ama veri girişi yapılmamış. Yani scanf ile ya da evet, C kodu olduğuna göre scanf ile alacağız. C++ olsaydı cin ile de alabilirdik. Bu kadar.